Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Orhan Çeker'in köpek beslenen eve melek giremez sözü yeni bir tartışma başlattı. Şimdi köpek beslenen eve melek giremez. Köpek beslenen eve melek giremezse o eve şeytanlar girer, Cebrail de giremez, Azrail de giremez gibi açıklamalar var bu elimdeki e, kağıtta. Ben bunları kafamdan atmıyorum. Bu da söylenen şeyler. Ne diyorsunuz bununla ilgili hocam? Köpek besleyen, kedi besleyen evinde bir <laughs> sürü insan var. Önce işin aslına girmeden önce ister istemez insanın aklına sizin programla da biraz ilgili yani sempatik şekli geliyor insanın aklına. Evet. Benim evime izinsiz nasıl girer melek veya şeytan? Evet. Ne işi var? <laughs> Bir, iki, iki. Ben şimdiye kadar bizim eve hiç meleğin girdiğini görmedim. asıl asıl önemli, önemli tarafı bizim evde köpek yok. <laughs> Olmadığı halde girmiyor. Ne demek? Yani bir başka şey Cebrail de giremez. Cebrail peygamberlere vahiy getiren melektir. Bizim evde ne işi var? Sizin <laughs> evde ne işi var? Evet. Konuyu bambaşka yerlere çekiştirdik. Ne diyor ki efendim Azrail de giremez. O zaman bu işte kar var. Herhalde birkaç tane köpek koyacağız 250 sene yaşar. <laughs>